Merhaba, Momentos kanalına hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Birkaç gündür Özdere'deydim. Kısa bir tatil yapma amacıyla. Denizle ilgili yaptığım yayınlarda, Celaliye yayınlarında denizin bu kadar yakınında olmak, tekrar çocukluk günlerime götürdü beni açıkçası. Çünkü yayını yaparken <laughs> o, o hatıraları da tekrar yaşadım. Deniz çok güzel bir şey. Yani benim için en azından, sizleri bilemem. Bana çok huzur veriyor, dinginlik sağlıyor. Onun içinde ona, ona rağmen bazen, bazen de onun huyuna suyuna giderek hemhal olmak çok keyifli. Bugünkü yayını biraz kısa tutacağım çünkü şiir okuyacağım. Şiirler kısadır bilirsiniz. <laughs> Uzun şiir yazmıyorum. Kum isminde iki bin on bir yılında bir şiir yazmıştım. Onu seslendirmek istiyorum sizlere. Geceyi bölen ışık hüzmesi üstünden akıp geçti sahilde ters yüz olmuş sandalın. Bir zamanlar soprano sesler, anason kokularla bezenmiş, geçmişin parmak izleriyle dolu geceler. Tutkusu kaybolmuş iki kişi, parmakları arasından akıtmakta avuçlarındaki kum zerreciklerini. Bugünlük bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'la kalın.